Diyorum arkadaşlar. Tekrar merhabalar. Haftalık İstanbul Borsası üzerine haftalık yorumumuzu yapacağız tekrar. Gene karşınızda İstanbul Borsası'nın grafiği, gördüğünüz gibi fena değil aslında. Yani son günlerde şu elli günlük ortalama, daha önce söylediğim gibi tam oralarda kapattık gene. Şu da iki yüz günlük ortalama. Hacim hala düşük. Yani ne olduğu hala pek belli değil. Şimdi bu haftaki tabii ki en büyük önemli gelişme Merkez Bankası'nın herkesi bir köşeye yatırıp faizleri yüzde beş arttırması. Herkes yüzde iki buçuk bekliyormuş duyduğum kadarıyla. yüzde beş arttırmışlar. Ondan sonra dedikleri daha iki küçük o yani artış olabilir. Herkes öyle bekliyor. iki buçuk, iki buçuk, yüzde beş daha, yani yüzde kırk beş ile Ocak ayına kadar gidecekler. Ondan sonra beklenen tabii ki Merkez Bankası'nın beklemeye geçmesi seçim sonuçlarına kadar. Çünkü seçim biliyorsunuz piyasaya para verilecek falan. Ondan sonra sonra herkes duruma bakacak seçim sonrasında. Şimdi arkadaşlar bu gelişmelerin iki tane <clears throat> hem olumlu hem olumsuz şeyi var. İstanbul Borsası üzerinde bence etkisi var. Olumsuz etki tabii ki mevduat faizlerinin artması. Neymiş? yüzde ellilere varıyormuş yanılmıyorsam şimdi Türkiye'de. Dolayısıyla yani niye borsaya para yatıracaksınız? Zaten kaç aydır şöyle ortalamasını alırsanız yan gidiyor. Yani bankaya yatırırsanız hiç risksiz yüzde elli getiriyor size. Burada yani aşağıya bile gitti. Yani para bile kaybediyorsunuz. Oturduğunuz yerde para kaybediyorsunuz burada. <clears throat> Bu bir, yani e, tabii ki e, para çekiliyor piyasadan. İkincisi sürekli olarak hala halka arzlar var. Halka arz ne demektir? Halka arz e, odadaki oksijeni bitiriyor. Niye bitiriyor? Zaten belirli bir para var. Şirket sayısı artıyor. Dolayısıyla e, her bir şirkete, yani öyle düşünebilirsiniz. Her bir şirkete gidebilecek olan para da azalıyor. E, dolayısıyla e, bu yani sürekli olarak bir şey var. Paranın dağılması, azalması. Bu İstanbul Borsası'nın işine gelen bir şey değil tabii ki. Ee, önemli gelişmeler ne? İşte bildiğiniz gibi C D S puanının düşmesi. Herkes e, nefesini tutmuş bekliyor yabancılar gelecek diye. Yabancılar gelecek, alacak, borsa yukarıya gidecek, biz de para yapacağız. Yani bildiğiniz gibi zaten biz acayip bir ülkeyiz. Ondan sonra işte Coca-Cola'ya şey yaparız. Ondan sonra protesto ederiz. Ondan oturup neredeyse yağmur duasına çıkacağız yabancı yatırımcı gelse de Türkiye'ye yatırım yapsa diye. <clears throat> Neyse, e, şimdi bu faiz konusunda söylemek istediğim aslında iki tane şey var. Ee, bunlardan birincisi, şimdi sosyal medyada falan görüyorum. Ondan sonra reel faiz pozitif oldu diye falan yorumlar yapılıyor. Neden pozitif olmuş reel faiz? İşte şu anda yüzde kırk, yüzde kırk beşe çıkacak faiz. Ondan sonra iki bin yirmi dört yılının sonunda da enflasyonun yüzde kırkın altında olacağı öngörülüyor. Şimdi arkadaşlar, öngörülere göre reel faizden bahsedemezsiniz. Nereden biliyorsunuz yüzde kırkın altında olacağını? Bu şey, onu yapmaya çalışıyorlar. Onu istiyorlar. Bu, ama onu yapabilecekler anlamına gelmez bu. <clears throat> İkinci bir şey, onu da ekleyeyim. Şimdi herkes zannediyor ki bu faiz artışları oldu bitti. Bundan sonra güllük gülistanlık. Şimdi arkadaşlar, Merkez Bankası'nın kendisi diyor ki bu seçimlerden sonra, işte nedir o, Nisan Mayıs aylarında, ondan sonra enflasyon yüzde yetmiş beşe vurur. Ondan sonra ne diyorlar? iki bin yirmi dördün sonunda da enflasyon yüzde kırkın altına iner. Peki nasıl inecek bu? Kendi kendine mi inecek? Ee, yani bir kere şunu söyleyeyim size. Şeyden sonra, seçimlerden sonra, seçimlerin sonucu ne olursa olsun sıkı para politikaları çok daha katı olarak uygulanmaya başlayacak. Yani bu ne, ne demektir? Kredi faizlerinin artması, faizler tekrar artmaya başlayabilir. Ondan sonra yani ekonomi durma noktasına gelecek. Yani iki bin yirmi dört yılının ne kadar zor geçeceğini bazı insanlar pek de tahmin edemiyor gibi geliyor bana. Ama tabii ki ne olabilir? Dediğim gibi bu yabancıların para girişi akmaya başlayabilir. Ayrıca iki bin yirmi dört yılında Türkiye açısından önemli, güzel bir gelişme olabilecek şey de şu, onu göstereceğim bugün. Şimdi şeylere bakalım arkadaşlar. Avrupa'daki borsalara bakalım. Şimdi Almanya'ya bakarsak, şimdi önce şunu söyleyeyim. Daha önce de söylediğim gibi şu elli günlük ortalama, şurada iki yüz günlük ortalama. Şimdi arkadaşlar, yani teknik analiz açısından hiçbir şey bilmiyorsanız bu iki, özellikle şu iki yüz günlük ortalamayı öğrenin. Neden öğrenin? Yani bu iki yüz günlük ortalama herkes tarafından izlenen bir şeydir. Neden? Genelde şeyde, yani insanlık, dediğim gibi insanlığın borsayla yüz elli yıllık bir geçmişi var. Genellikle bu iki yüz günlük ortalamanın genel trendi gösterdiği düşünülür. Şimdi gördüğünüz gibi burada Almanya iki yüz günlük ortalamayı e, deldi ve yukarı doğru gitmeye başladı. Bu şu demek, borsada bulunanlar, profesyoneller açısından borsayı boğalar eline aldı. Yani genel trend bundan sonra diyorlar, derler ki yukarıya doğru, yani ilerideki günlerde e, e, daha güzel haberler gelecek. Ondan sonra şeye de bakalım, e, Fransa'ya bakalım. Fransa'da gördüğünüz gibi Fransa'da deldi geçti yukarı doğru. Bunların en içe, en kötüsü, bunların içerisindeki en kötüsü hala İngiltere. İngiltere hala e, ayıların elinde. Yani daha e, kötü günler e, ne olacağı belli değil. Şeye de bakalım. E, Avrupa'nın en büyük altı yüz şirketine bakalım. Gördüğünüz gibi orası da deldi geçti. Bu neden önemli? Tabii ki Avrupa Türkiye'nin en büyük şeyi, dış ticaretinde en önemli bölge. Avrupa'da ne olduğu çok önemli. Yani eğer bu trend devam ederse iki bin yirmi dört yılında Avrupa'ya ihracat yapan, Avrupa ile iş yapan şirketler açısından çok iyi. Onların onlara şey olacak, yardımcı olacak gelişmeler bunlar. <clears throat> Evet, bunu şeye dönersek tekrar, borsamıza dönersek, dediğim gibi şu anda trend hala yana doğru şey yapılıyor. Yani daha önceki şeylerde söylediğim gibi, videolarda söylediğim gibi tabii bazı şeyleri tekrar etmek gerekiyor. Ne de olsa herkes her videoyu seyretmiyor. Benim tahminim, öngörüm bu yan ve aşağıya doğru böyle gider şeye kadar, seçimlere kadar. Ama bizim işimiz, yani ben ve benim gibi düşünenlerin işi, yani borsanın yönünü tahmin etmek, işte destek noktasıdır, ondan sonra direnç noktasıdır gibi şeylerle uğraşmak değil. Bizim derdimiz şeyler zayıfladıkça, borsa zayıfladıkça, borsadaki şirketlerin değerleri zayıfladıkça beğendiğimiz şirketleri en ucuza almaya çalışmak. Dediğim gibi biz hisse senedi fiyatlarının hareketlerinden para kazanmaya çalışan insanlar değiliz. Biz gelecek vadeden şirketleri ucuza alıp bir kenara atma derdindeyiz. O yüzden bakarız gelişmeleri nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Ondan sonra şeye göre, zayıflamaların büyüklüğüne göre alış, alış şeylerimiz de artacak tabii ki. Alış miktarlarımız da artacak.
Ee, Evet, bugünlükte, bu haftalıkta bu kadar. Gelecek hafta e, bir başka İstanbul e, Borsası üzerine e, konuşmada karşılaşmak üzere diyorum. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar, bol kazançlar. Hoşça kalın.